Morbid obez krize giriyor. Tansiyonu otuz yedi nokta on yedi, e, otuz yediye on yedi ve o anda can havliyle yanındaki kişiye diyor ki, bana bu metni okur musun? yüzde yüz ölümle sonuçlanacak bir kriz. O metni dinlerken, e, o kişinin sakinleşmesine neden oluyor. Buradaki şifa nedir? Buradaki şifa gücüden sonra anlıyoruz ki o metni yazan kişinin geliştirdiği anlayıştır. Anlayış kesinlikle insandan insana verilebilecek en büyük, en süper, e, şifa mekanizması. Bizim tıkanıklıklarımız, bizim rahatsızlıklarımız, bizi hasta eden şeyler elbette ki bizim a, atmosferimizle, bizde olan maddelerle onarılır ve iyileşir ve evrilir. Hayatı yaşamaya değer kılan şey bizde olan olanlardır. Bizim sahip olduklarımız. E nedir bu? Bizim bedenimiz, bizim, e, bizim düşüncelerimiz. Bunların içinden, bizim duygularımızın içinden onarım da çıkar. Onarım ve şifa buralardan çıkar ve aynı zamanda çok yakın çevremizden, çocuklarımızdan, anne ve babalardan, e, eşlerimizden, sevgilimizden, arkadaşlarımızdan çok yakın çevremiz var bizim. Bir yakın çevremiz, bir işte mecbur olarak görüştüğümüz çevre falan filan, birkaç tane böyle iç içe çok yakın çevreden söz ediyoruz. Hani bir dizi film ya da filmi düşünün, orada kaç kişi vardır? on on iki. on on iki çok yakın kişi diyelim. Ee, bunlar ters düştüğümüz kişiler de olabilir, yakın kişiler de olabilir. Orada anlayış üretebilmek ve birbirine anlayış göstermek, kaldı ki bu anlayışı herkese gösterebilmek kesinlikle kişinin olgunluğunu gösterir ya da bir konuda pişmiş olduğunu gösterir. O, o konuda o kadar çok düşünmek zorunda kalmıştır ki artık neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok iyi çözmüştür ve karşısındakine, e, iyi gelecek şey de budur. Morbid obez krize girdiği anda ki tansiyonu otuz yedilerde, küçüğü de on yedi olmuş. Hiç görmek, yani hiç duyduğumuz rakamlar değil bunlar. Öyle üç yüz kiloları zaten, e, çok fazla görmüyoruz. Televizyonda falan izliyoruz. O anda onu o krizden, e, kurtarabilecek tek geçit duygularıyla ilgili. Demek ki duygularla ilgili çalışabilirsek e, hemen her şeyi düzeltebiliriz, ekleyebiliriz, çok daha ileriye gidebiliriz duygular sayesinde. Hangi filmden bahsediyorum? Balina filminden bahsediyorum. Balina filmi bir morbid obezin e, ergenlik çağındaki kriz, kızıyla birlikte, kızıyla yaşadığı ilişkilerin konu alıyor. Çok güzel bir film. Aynı zamanda anlayışın hayatın içinde ne kadar önemli rol oynadığını ve insanların e, ne kadar acı çekmesine sebep olduğunu anlayış eksikliğinin, anlayışınsa ne kadar yeni kapılar açabileceğini ve ne kadar onurlandırıcı, ödüllendirici olacağını, bir takım yanlışları daha başlamadan engelleyebilecek ölçüde güçlü olduğunu, tam tamına bir şifa olduğunu bize gösteren çok güzel bir hikaye. Ee, yeni yıla girerken şu size önemli e, anlattığım, birçok kişinin de izlediği bir videom var. E, omurga, e, nefes, omurga ve kalp e, üçlüsü hakkında. Onların yerini bilmek ve kendine hakim olmak elbette ki bir krizi atlatmak için çok önemli. Ama başka krizleri, daha uzun süreli krizleri atlatabilmek için de başkalarından aldığımız anlayışın çok büyük önemi var. Önem verdiğimiz insanların bize gösterdiği anlayışın çok büyük önemi var. Onları kendi kendimize tekrarlamak, onları hatırlamak, onlara odaklanmak bizi kesinlikle zihnimizdeki çatal çıkmaza odaklanmakta daha iyi bir duruma e, getirecektir. Nedir bu? E, birisi sizin çalışkanlığınızı övmüştür örneğin, ya da elinizin lezzetini, ya da e, giyinirken gösterdiğiniz beceriyi övmüştür. Basit bir şey. Şimdiye kadar hiç duymadığınız bir özelliğinizi övmüştür birisi. Birisi takdir etmiştir. Birisi sizin yaşadığınız olumsuzluğa anlayış getirmiştir. İşte o anları ölümsüz olarak içimizde tutmamızın bir anlamı var. O anlar şifa içeren anlar ve bu ne kadar fazlaysa o kadar çok mutlu oluruz. Hepinize sevgiler. Yeni yıla yaklaşırken anlayış kavramını iyice düşünmenizi ve anlayışı içinizde yeniden yeniden ışıklandırmanızı, başkalarına bonkörce yansıtmanızı, onu ifade etmek için e, çeşitli eylemler düşünmenizi, biraz daha fazla çaba sarf etmenizi rica ediyorum. Ve kendi iyiliğiniz için de kim olduğunuzu anlamak için başkalarının size gösterdiği anlayışı solumaya başlayın, solumaya devam edin.
Bunu yaşamış insanlar kesinlikle bilir. Hepinize sevgiler, sağlıklı, mutlu günler dilerim.